Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 5 Mart 2022 tarihine geldik arkadaşlar ve son olarak Mitsubishi'nin de fiyat güncellemesi yaptığını görüyoruz. Zaten halihazırda iki tane modeli var biliyorsunuz, Space Star'la L200. Ve artı dipnotta şunu ekleyeyim arkadaşlar. 31 Aralık'tan bu tarihe kadar zaten listede de var, göreceksiniz. Fiyatlarını az da olsa indiren ve ama sürekli indiren tek model araba ve tek marka diyebiliriz. Dilerseniz detaylara geçelim. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, Mitsubishi'nin arkadaşlar Space Star'ın 2021 modeli. 1.2 Intense ve CVT şanzımanlı olan modeli 3 Şubat'ta 307 bin liraydı. 5 Mart'ta arkadaşlar 303.250'ye düştüğünü görüyoruz. 3750 indirim. Aynı aracın Intense CVT Sportback paketi ise 316.450'den 312.750'ye 3700 TL indirim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 2021 modellerinde 2022 modelini 311.900 TL olarak bayilerde yerini aldığını görüyoruz. Aynı aracın L200 pick-up'ına baktığımız zaman arkadaşlar en son 3 Mart'taki fiyat neyse şu anki fiyatı da o. Hatta listeden de görüyorsunuz 15 Ocak'taki fiyatı neyse fiyatı o. Herhangi bir zam yok Mitsubishi cephesinde. Özellikle de Space Star cephesinde gördüğünüz gibi arkadaşlar 31 Aralık'tan bu yana indirim yapan tek firma. Engelli indiriminden de arkadaşlar otomatik araba isteyenler, küçük bir araba isteyenler bu arabayı tercih edebilirler. Gerçekten sağlam ve kaliteli bir arabadır. Çünkü üzerinde CVT şanzıman var arkadaşlar. Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.